Şimdi Gürcistan'da Carrefour'dayız.
Milyarı biliyor musun sen?
Bak burada bizim oyuncak Efes'imiz var.
Hmm, Efes.
Kaç? He?
Dört buçuk lira.
Dört buçuk lira. Ne yapıyor?
Yani şey kırk altı kırk yedi milyon falan.
kırk yedi milyon.
kırk yedi milyon ortalaması, evet. kırk yedi lira.
Şu kırk yedi bin lira.
yedi lira.
kırk yedi lira. Biz kaç paraya alıyoruz?
Bizde ortalama otuz, otuz altı falandır herhalde.
Yani Gürcistan bizden e, bir iki tık daha yüksek.
Daha pahalı.
Pahalı yani.
Bak bu da kırk yedi lira.
Evet.
Efes'in normali.
Bu da Efes'i. Şurada ben bir içki gördüm. Hangisi? Şu. Fiyata bak ya. Henleys. üç yüz kırk dokuz yani üç milyar e, dört, dört milyara yakın para yapıyor.
üç milyar, hayır hayır üç milyar beş yüz. üç, üç buçuk milyar.
üç milyar beş yüz. üç milyar. Jack Daniels'e bak. yüz on dört lira.
Bu daha uygunmuş lan.
Kiloluymuş bak. Bu kilolu. bir litreliği. seksen litre. Nasıl uygun ya? seksen litre yetmişlik, ellilik, yetmişlik, yüzlük.
Hayır bundan daha uygun dedim şu. yüz yirmi lira şey, e, bin iki yüze geliyor şu. Bu üç buçuk. Anladın?
Ama onun markası var. Neymiş?
Neymiş markası? En azından Jack Daniels'ı biliyorsun. Onun neymiş markası?
Ama bunlar özel üretim, damızlık. Ha.
Ee,
Johnnie Walker var. yetmiş beş tane.
o da seksen milyon falan işte. Bak bu seksen milyon, bu uygun.
Buradakiler bilekleri. He?
seksen milyon bu uygun.
Ben bir sefer geldim içki aldım viskiyi, ben kafam yormadı arkadaşlar. Vallahi diyorum. Ya çok gevşek, acayip bir viskileri. Yani yani Gürcistan'a geldim her şey böyle beleş meleş sanmayın ha. <laughs> Anlıyor musun? Yatın kalkın ülkenize dua edin ha.
Bizim fakir ama gururlu ülkemiz.
<clears throat> Bak bizim fakir ama gururlu ülkemiz, buyurun. otuz iki. Şaraba bak be. Şarap bile otuz iki lira. Anladın mı? Sigara bile burada Türkiye'ye göre pahalı.
Evet, çok pahalı hem de.
Arkadaşlar yani.
Biz on sene önce gelmiştik.
Evet.
Çok çok fark var arada. Büyük bir fark var.
Yani öyle kendinizi kandırıp da buralarda daha uygun. Böyle beleş meleş bir şeyler buluruz ayağına girmeyin.
Bence de girmeyin.
Evet.
Yani tam Karfursa burası da ha. Tiflis'te. Ya. Gel.
Hadi Ömer gidelim.
Evet. yirmi dokuz lari peçete.
Tamam. iki yüz doksan. üç yüz, üç yüz lira. üç yüz lira. Evet, üç yüz lira.
Kaçlısı?
Oo, otuzlu mu?
otuzlu.
Yok, otuzlu değil.
iki, dört, altı, sekiz.
Ha, otuz ikili.
otuz ikili üç yüz lira.
üç yüz lira. üç yüz on lira, ay üç yüz on lira falan.
Ya. Ülkemize kurban olayım. Evet. Evet. Ulan burada asgari ücret yedi yüz elli lira. Fiyata bakar mısınız? Bizdeki asgari ücret daha fazla buraya göre. Bizim alım gücümüz o zaman daha yüksek. Buraya göre.
Gayet yüksek yani.
He?
Gayet yüksek.
Gayet iyi yani. Gel. Geziyoruz.
კარფური აცხადებს ვაკანსიებს გაზრდილი ანაზღაურებით და ფიქსირებული ბონუსით.
Yani burası Almanya Almanya değil. Gerçi Avrupa Birliği'ne girmiş bir ülke ama
დაინტერესების შემთხვევაში გთხოვთ მიმართოთ პირის და მომსახურების თანამშრომლებს.
yani asgari ücretin yedi yüz elli lira olduğu bir ülkede bu fiyatların olması manyak bir şey kardeşim. Yani çok saçma bir şey. Gerçekten. Gaz da öyle, benzin de öyle. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar.
Ay Nescafe bakalım gel.
Nescafe
Canlılar gibi. Nescafe Gold on beş lira diyelim.
on dört lira.
Yani bu da ne demek oluyor biliyor musun? yüz elli, yüz elli milyon falan. yüz elli hatta yüz altmış milyon şu.
Vay be. Mehmet Efendi alsan.
Mehmet Efendi burada şey.
Mehmet Efendi burada şeydir ha.
Bak burada da Jacob, Jacobs var. Bu da üç yüz milyon. Saçmalama.
He?
Pardon, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş milyon şu.
Ya. Etiketleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ben yazmadım yani.
Yani bizim paramız da iki yüz yetmiş milyon tabii.
Yani bizim paraya göre.
Ha onların parasıyla onlara uygun gelebilir ama bize çok pahalı.
Nasıl uygun gelir oğlum asgari ücretin o kadar yedi yüz elli lira oldu. yedi yüz elli lira.
Evet. Ömer yedi yüz elli, bu on lira onlar için. on lira. yedi yüz elli lira değil bak. on lira. Bizde yüz, yüz milyon şu.
Çok şey, bir şey soruyorum. yedi yüz lira alan
Evet.
asgari ücretin yedi yüz lira olduğu zaman,
Evet.
değil mi? Asgari ücret yedi yüz lira olursa
Hı.
Bizimkisi kaç para? yedi yüz elli lira kaç para yapıyor?
Çünkü on. Yedi buçuk. Yedi, yedi bin sekiz yüz falan bizim paramızla.
yedi bin sekiz yüz lira yapıyor değil mi?
Ya o tarz, o, o kadar, o aralar.
Peki bizim asgari ücretimiz ne kadar?
On üç. Yo, on bir.
on üç.
On bir.
on bir. Yani dört bin lira daha fazla. Değil mi? Ha bak şimdi bizim dört bin lira aldığımız asgari ücrete göre buradaki fiyat ne oluyor? Daha pahalı oluyor.
Yani.
Oğlum bizim orada daha ucuz bunlar.
Ya evet. O, ama onların
Yani bizde bak asgari ücretin fazla olmasına rağmen
tamam evet.
ne oldu?
Doğrudur. Hadi ben acıktım ya hani şey yapalım.
Aha.
Şey olmadı.
Hala balı bulamadım.
Aa, Türk kahvesi. Türk kahvesi. elli lira.
Şimdi, aha bal reyonuna geldim.
elli T L. Şu balını bul da gidelim artık. Al, al sana bal.
Kaç paraymış?
iki yüz kırk milyon.
He?
iki yüz kırk. Herhalde baldır yani. Öyle umut ediyorum. Evet bal.
Kaç para bu?
iki yüz kırk milyon dedim ya. Hatta iki yüz kırk iki falan.
O zaman ucuz bal.
Bizim paramızla.
Ucuz. Yavrum bizde böyle bir tanesi yüz yetmiş yüz seksen lira. Yani bu kadarı bile yok.
Bak böyle şeyleri de var onların.
Tam biz uğrarız giderken alışveriş yaparız.
Bence de hadi. Şu an karnım çok acıktı.
Abi Gürcistan'da balın çok orijinal olduğunu söylediler.
Bir şeyler yiyelim.
Ha bir tane vardı ya bizde bal satan adam. Hep buradan alıp alıp millete sattı ucuz ucuz. Ah ah etinin cinleri bile var burada. Evet. Gel. Evet. Güzel, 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 güzel. Gel.
Hadi gidelim.
Ha.
Tekrar gelelim biz buraya. Buradan çıkalım mı?